Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla beraber Brawl Stars oynuyoruz. Oyuna başlamadan önce lütfen kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. O zaman gelin başlayalım. Knock, Knockout beşe beş oynuyoruz. Ben savaşçılar. Hmm, ne seçsem ya?
Ben bunu seçeceğim.
Leon mu seçsem?
Testing one, two, three. Testing. Take a deep breath.
Ne seçsem ki? Neydi benim o seçtiğim karakterim? Heh. Ben. Eyo, senin karakterin çok iyi ya. O Leon, Leon. Lo
Az önce ne oldu?
Bilmiyorum. Hadi abi ya, hadi. Oo, bulunan oyuncular altıya düştü.
Evet.
Ha, on, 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 tamam, on.
Evet.
Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım.
Ölmeyin ha. Ölmeyin, ölmeyin.
Arkadaşlar bu sırada yirmi dokuz abonede sıkıştık ya. Bir otuz abone yapalım ya.
Evet. Arkadaşlar benim de kanalımda ona da abone olabilirsiniz.
Oo, aa. Ha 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 ha. Ha ha, selamlar. Selamlar abi. Biraz canım dolsun. Pusmak adamlık değildir. Ben pusmuyorum hocam. Oo, adamlar pusuyor. Biz pusmuyoruz ama. Ayıp ya.
Evet.
Oo, çok kötü oldu. Şu an Ege'yi izliyoruz arkadaşlar. Ege.
Sen öldün mü?
Ha, ben öldüm. Şu pusan beni öldürdü.
Öldüm.
Pusan, pusan. Ya hadi.
Ben de öldüm.
Ya ne biçim oynuyorsun abi?
Efendim?
Ya sana demedim abi ya, başka birine dedim.
Ha.
Ya abi hedefiniz ben miyim yani? Ne yani, hedefiniz ben miyim? Ya bizim takıma bak ya. Böyle takım mı olur?
Nerede ya?
Ya. Aa. Bu ne abi ya? Ben bir dahakine başka karakter seçeceğim ya.
Hayır, öldü.
Edgar mı seçsem? Ya. O Edgar beni de öyle öldürdü ya.
Öldürdü beni.
O Edgar beni de öyle öldürdü. Aslıyor ancak.
Evet.
Ya bak yine bunu öyle öldürüyor ama.
Hayır, hayır, öldüremedim.
Abi ne biçim oynuyorsun? O karakter bende olacak ki. Var ya.
Ne oluyor? Adamın yüzünden eksi üç topa yedim.
Ne alsak, ne alsak.
Sometimes you gotta fight.
Ben de Leon alayım bari. Bekle ama ya. Leon'un seviyesi çok düşük. Leon olmaz. Leon biraz yenetmek lazım.
Burada kostüm nasıl? Arkadaşlar sence ko- sizce kostüm nasıl?
Be- Ege şu an görmüyorlar ama şimdi görüyorlar.
Nasıl?
İyi. Lan ben Rico seçmeyecektim. Ne seçecektim ben? Ne seçsem ya? Barley mi seçsem? Hadi Barley seçeyim. Senpai, ta pa pa. Sana pa senpai.
Bam bam bam.
Arkadaşlar herkes öldürsün.
Sana pa senpai. Ben bu yüzden buna kararsız kaldım ya. Ya Kenji ya. Kenji ya. Kenji ya. Diğer hesabım da vardı ya.
Kendi öldü ya. Kendi öldü.
Hesabım çalındığı için tabii kim çaldıysa.
O takım daha iyi. Fındık kaldı.
Vallahi ben elimden geleni yapıyorum abi ya. Ya bizim takım yine şey.
Ya adam tepki etmiyor ya. Bu nasıl bir şey ya?
Ya karşı tarafta Kenji var ya. O bende şimdi olacaktı var ya, hepsini kesecektim.
Senin eski hesap, sabunun hesabında vardı.
Evet vardı. Ya Kenji'yi almama kaç şey kaldı acaba? Bakacağım ya bu tur bitince. Oo. Kenji, Kenji.
Benim öldü mü?
Ay Kenji, Kenji ölüyor Kenji.
Öldü.
Saldırsanız oğlum. Hmm. Hmm.
Oğlum kendi öldü ya. Çok güçlü oldu.
<laughs> Kenji, Kenji nasıl yeniden doğdu lan? Bir dakika, Kenji ölmemişti ki. Böyle takım olmaz olsun ya.
Diğer türlü olmuştu.
Ya böyle takım olmaz olsun ya.
Hadi hadi.
Ne Yok abi ya.
Öf ya. Tam da canı çok az kalmıştı.
Benim <laughs> Abi hiç kimse bana yardıma gelmiyor ya.
Arkadaşım
Baksana abi ben ne, çok derinlere kaçıyorum.
Hadi. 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 Öldüm yani.
Ya bu ne biçim takım ya?
Hadi ya.
İnternet gidiyor. Ya internet gitme internet. Ya girdiğim alandan çıkamıyorum ya. Ya internet ya.
Tamam, kendine gidiyor.
Ya ben öldüm mü internet? İnternet gelme şeyin geliyor internet. Aa.
Evet. Anladım. Kaybettik ya. Sana ben ne açıyorum.
Boşuna boşuna kupa kaybı ya.
Yapmış geldi. Evet ya.
Kendiyi almama kaç şey kalmış acaba? Oo, üç tane mega kutu açıyorum.
Sen?
Üç tane mega kutu açıyorum.
Ha.
Um. Aa bir şey geldi. Karakter mi?
G'day, you bacon beauty.
Gereken savaşçı. Aa çok iyi kostüm geldi. Ama bu savaşçı bende yok. Ya kostüm geldi ya. Savaşçı da gelmedi hiç. Hani bir tane daha kutu var. Kutu hala var. Yok mu kutu? Bekle bir. Yok herhalde. Sonda ne var? Sonda ne var? Merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum.
Bulunduğun yer. <laughs> Burası mı? Sanç. Sanevi kostüm. Ay, ne kadar kalmış ya ama. Oha be yani. Sanki biraz eee, sanki biraz çok kalmış. Yani sanki. Başka savaşçı. Bekle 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 bekle. Kostümü. Uf, çok pahalı. Ok. Hazır verdim ben Ege.
Tamam bir dakika. Bir, iki, üç, dört, on,
Abi yapma ya.
şaka üç. Bir, iki, üç, beş, sekiz, on, yedi, sekiz,
Senpai.
Victor.
Ee, bu nasıl nakavt ya? Harita böyle değildi ya. Harita böyle değildi ki.
Ne?
Yo böyle değildi. Oğlum harita değişmiş. Ya abi şimdi böyle olur mu ya? Ya abi ya. Ya böyle takım olmaz olsun. Gerçekten olmaz olsun böyle takım ya.
Oldu mu?
Ya değil mi takımla alakası yok da ben niye başka karakter seçtim ve harita değişiyor?
Ama
Yo abi böyle değildi valla.
İzleyicilere yorumlara yazsana izleyici.
Ya abi ya.
Ben haritayı böyle görmedim ya. Bak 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 saklanıyorlar ya. Saklamayın, çıkın ortaya. Uhu, uhu. Uhu. Ben öldüm ama birini de öldürdüm kardeş.
Try some snake oil extract.
Abi hadi bir alamadınız ya. Ha, aldınız tamam.
Abi abi alamadım.
Ah. Spike'larımız mı gelmesin? Spike ne yapıyorsun Spike? Spike. <laughs> Ay Spike çok iyi öldü ya.
Ya.
Oha lan. Bat. Martin.
Ben oynasana. Yes be. Ben bu karakteri değiştireceğim ya.
Değiştir. Şey yap. Ee, ne yapsam? Savaş topu diyeceğim. Elmas kapmaca yap.
Ben elmas yapmadım. Elmas yapmaca.
Bu arada e, ben savaşçıyım tamam mı? Sen de elmasları topluyorsun.
Tamam.
Bekle ama. Dövmeli kardeşimizi mi alayım yoksa Kudurgan kardeşimizi mi alayım?
Saldırgan.
Okey.
Ben onun bir bir kebap Erdoğan. Evet.
S C C B R R. Ya bu adam ne yapıyorsa yapsın. Senle ben ikimiz oynuyoruz zaten. Şey abi sen elmasları topla ben savaşıyorum tamam mı?
Tamam.
Bekle ama ya bu takım şeymiş ya. Adam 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 hiçbir şey yapmıyor.
Ben güçlü.
Adam. Ya nereye gidiyorsun oğlum?
Adam biz yok.
Adam nereye gidiyorsun? İki tane elmas onda şu an yani öldürdü herhalde lan. Aa bizimki de öldü. Aa ölme Ege, ölme ölme. Geldim.
Bilmiyorum.
Adam da geldi. Saldırın. Ege sen saldırma saldırma. Elmaslar gitti.
Altı, yedi.
Beni koruyun abi ya. Elmaslar bende. O adamı da koru koruyun diyeceğim ama onda az var. Hadi. Hadi yaparız lan. Hayır beni hedef, beni aldılar. Beni aldılar hedef olarak. Oğlum aldım adamı. Hayır. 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 Öldüm öldüm. Adam aldı bütünü. Adam aldı. Adam aldı. Adam aldı. Adam aldı. Adam aldı. Yes.
This is so lame. Get away from me.
Bir tane elmas kaldı. Hedefleri şu an o adam kesin.
Dört.
Oğlum. Yap. Oo! <laughs> Hayır. Beni öldürdüler. Hayır adam ölme adam ölme adam. Adam kaç adam. Hayır hayır hayır.
Kaç.
Abi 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 abi. Öldürün. Alın on iki elmas. Tamam alacağız. Oo! Tamam. Kazandık.
Yes be. Evet.
Abi ben Edgar'ı değiştireceğim ya. Edgar'la bu harita çok zor ya.
Evet.
Ne alsak şimdi? O ne alacağım buldum ya. Allah. Ulti geldi mi direkt. Ulti güç.
O, bu, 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 bu.
Güç demek. Ulti geldi mi direkt oraya basacağım ya.
Aa, oğlum burada Frank var. Frank var, güçlü biraz.
Evet.
Ama abi ya diğer takım daha güçlüydü bence. Bana göre daha güçlü diğer. Ama bu direkt topladı elmasları valla. Alın elmasları, alın alın. Hayır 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 hayır.
Öldürdüm.
Frank aldı, Frank aldı, Frank aldı. Elmasları. Topluyorlar vallahi topluyorlar ya.
Ben de çok iyi.
Alın bir tane elmas alalım. Aldım bir tane. Tamam, bir tane daha gitti elmasları.
Ben de öldürüyorum.
Hayır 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 hayır.
İki ve.
Hayır, geri aldılar. Ama tek bir tanesinde var. Kimi öldüreceğimizi biliyoruz.
Evet.
Aa, elmasları çok az. Elmasları. Oo! Hayır.
Hayır.
Hayır, elmasları aldılar.
Abi ben elmasları almıştım sana. Öldüm.
Tamam, bizim de biraz var elmaslarımız. Eşit neredeyse. Alın alın alın. Elmasları alın. Aldık. Eşit. Eşit. Eşit.
Strong as the mountains. May you find peace.
O artık eşit değil ama yine. Oo! Biz de aldık. Biz de aldık hocam.
Fly like an eagle.
Onlar bir tane daha aldı. Bunu da biz aldık hocam. <laughs> Hayır. Hayır. Aldım adamı. Aldım. Aldım. Bizde bizde bizde. Ben saklanıyorum abi. Ben saklanıyorum. Bütün elmaslar bende. Oo, çok iyiyiz. Hayır, onlar da tamamlayacak abi. Onlar da tamamlayacak. Aha.
Evet.
Aldım. Aldım.
Bütün elmasları gitti adamın.
Kaçıyorum. on dokuz tane var. Kaçtım ben. Yes be. Kazandık.
yirmi iki tane oldu.
Oo, yirmi iki taneyle kazandık.
Evet.
Oo. Ben sana.
I am guided by the
Aa, yap bana bana sedis. Oh. Aa, mega kutu açıyorum Ege yine. Yine mega kutu açıyorum.
Ay. Oğlum ya çok eğlenceli. Aa bir şey geliyor. Karakter mi? Hayır. Kostüm. Bu ne?
Oh be, şimdi geldi.
Hayır. Bu niye şey gelmedi karakteri ya? Risk sever Klein geldi ya. Klein verdi ya bir tane.
Hmm.
Onun kostümü geldi ama. Ah be. Neyse. Oh çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Orada bu son tur olsun ya. Bu son tur.
Evet, son tur olsun.
I am guided by the spirits.
Hadi saldıralım. Hayır. Abi arazimize girmeyin ayıp ya. Vallahi billahi ayıp ya. Innocent. Ayıp. Hayır. Girmeyin ya. Abi tüm mayınlarımızı patlattılar Innocent. Olmaz. Oo, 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 oo. Bunlar çok iyi koruyor elmasları ya. Biz de bir tane alak ver.
Evet. Benim can yirmi iki.
Çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Hayır abi bu çocuk çok alıyor elmas ya. Aa, alın alın bütün elmasları. Hayır. Hayır adam adam al bütün. Hayır. Adam adam adam.
I am guided by the spirits.
Adam öldüreme. Adam öldüremedi. Hayır.
Hayır.
Koşun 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 koşun.
I am guided by the spirits.
Aa. Hayır.
Fly like an eagle.
Hayır. Hayır.
Live strong as the mountain.
Arkadaşlar son turumuzu kaybederek bitir bitirmemiz gerekti ya.
Evet ya.
<sighs> Neyse arkadaşlar bu video bu oyun videonun da sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla Brawl Stars oynadım. Umarım zevk almışsınızdır. Elmas kapmacayla knockout oynadık değil mi Egetek?
Evet.
O zaman iyi günler arkadaşlar.